Evet arkadaşlar, acemi karavancılar olarak e, camımızı değiştirdik. Bugün pistonlu bir cam kullandık. E, daha önceden yandan açılan bir camımız vardı ve bundan e, hava gelmiyordu. Biz de değiştirme kararı aldık. E, bu şekilde içten görünümü, kendi perdemizi kullandık şu anlık. E, şimdi birazdan dıştan görünümünü çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce sinekliğimizi sökeceğiz. Sinekliği söktükten sonra içeri aparatlarınız e, olması gerekiyor. Uzun aparatlarınız kesinlikle olsun, yoksa buralardan işlem yapamazsınız. Bakalım bakalım. Evet, doğru, burada da varmış bir de. Sinekliğimizi çıkarttık arkadaşlar. Sinekliğimizi söktük. Şimdi böyle bir çerçeve çıktı. Daha doğrusu dış çerçevenin iç profili çıktı. Ee, bunu direkt genellikle vidasız olur diye tahmin ediyorum. Bu şekilde çıkartıyoruz. Arka çerçevemiz çıktı. Şimdi yapacağımız işlem şöyle gösterelim. Burada fitillerimizin arasında e, vidalar var. E, fitillerin arasındaki vidaları bulup teker teker sökmemiz gerekiyor. Burada fitillerimizi sö- söktük. Burada vidalar var. Yukarıda var. Bu vidaları söküyoruz. Çıkan vidaları bence atmayın, kullanın. Çünkü e, vidalar profile göre ayarlanmış. E, tekrar aynısını bulmakta biraz zorlanabilirsiniz. Burada da bir tane vida bulduk. Paket bıçağıyla silikonlarını kesmemiz gerekiyor. Şimdi çıkartma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt geliyor arkadaşlar. Evet, küçük camlarımız da aynı şekilde sökülüyor arkadaşlar. Yine burada bir fitillerini gördük. Buradan da fitilini bulduk. En son vidasını buradan söküyorum. Son vidasını söktüm. Şimdi içeriden iç şeyimizi çıkarttık. Ee, kapağımızı. Şimdi dışarıya çıkartıyoruz, söküyoruz. Zaten anında geliyor. Bu şekilde.